Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir taktikle karşınızdayım. Taktiğimiz şu şekilde. Spike'ımızı tam tam olarak şu kısma kuruyoruz.
Burası.
İşe yarar bir taktik. Bu kısma kuruyoruz arkadaşlar. Kısma kurduktan sonra bu halattan yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıya çıkıp şuradan gol atıyoruz.
Bariyer kuruldu.
Bu şekilde. Bu böyle voley attıktan sonra buradan adamın spike çözmesine ya da buradan gelmesine bakabiliriz. Buradan sıkabiliriz mesela. Şimdi bakıyoruz buraya. Adamın gelmesini bekliyoruz. Bu şekilde. Adam gördüğünüz gibi etrafını inceliyor. Görmüyor ve vuruyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, B'de gösterdiğim size zaten yapabileceğiniz taktiği. Şimdi aynısını A'da, yani benzerini yapabiliriz burada. Bu şekilde. Spike'ı buraya kurduk arkadaşlar.
Spike yerinde.
Tam buraya. Daha sonra Spike kurduktan hemen sonra buradan şuraya geçiyoruz. Sonra buradan volley kendimizi kaldırıyoruz havaya.
Duvar kuruldu.
Kaldırdıktan sonra bu şekilde pusuyoruz. Buradan Spike gayet net açıkta. Adamın gelmesini bekliyoruz.
Sen bir kayasın.
Görüyor bizi ama hızlı davranmanız lazım.
Bense bir dağ.
O zaman vurabilirsiniz. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.